Sevgili hastalarım, bugün sizlere vajinal akıntıdan ve çeşitlerinden bahsetmek istiyorum. Bilindiği gibi vajina çeşitli salgı kanalları nedeniyle normal fizyolojik nemlendirilmesini sağlayan ve oradaki florayı güçlendiren saydam bir akıntı mevcut vajinada. Saydam akıntı genellikle beyaz, şeffaf, kokusuz ve renksiz olur ve dönemsel olarak hormonal değişikliklere bağlı adete yakın biraz daha farklı. Özellikle yumurtlama sürecinde daha yumurta akı gibi ve miktar olarak da biraz daha yoğun gelebilmektedir. Gebelikte de doğuma yakın olan akıntıdır. Buna fizyolojik akıntı diyoruz. Aksine olmaması bir takım hastalıkların belirtisi ve şikayetlerin gerekçesi olabilir. İkinci bir süreç kokulu, sarı ya da yeşil renkli olan vajinal akıntılardır. Bunlar da daha çok vajinal floranın bozulmasına bağlı mevcut olan bakteriyel enfeksiyonlarda görülür. Özellikle bunun yanında işte karın şişliği, mide bulantısı, zaman zaman kasık ağrısı gibi şikayetlerle de gelebilir hasta bize. Bu vajinal muayene ile kolaylıkla değerlendirilip etkene yönelik tedavi verildiğinde de çok kısa sürede tedavi edilebilen bir rahatsızlıktır. Farklı bir tür olarak da beyaz, yoğun, özellikle halk arasında süt kesiği gibi tarif ettiğimiz yoğun miktarda gelen pütürtü beyaz akıntıdır. Bunu da gördüğümüzde genellikle kandida yani mantar enfeksiyonları düşünürüz. Bunlarda da yine kaşıntı, yanma, sık idrara gitme, sürekli bir vajinada rahatsızlık hissi şeklinde şikayetle gelir hasta bize ve muayeneyle rahatlıkla tanı konulup uygun ajanlar hem ağız yoluyla hem de vajinal yolla kullandığında çok rahatlıkla tedavi edilebilen bir akıntı türüdür. Başka bir tür genellikle kanlı vajinal akıntılar. Bunlar da özellikle bizim için önemlidir çünkü evet dönemsel olarak, fizyolojik olarak yumurtlama sürecinde kanlı akıntılarla karşılaşabiliriz. Ciddi bir rahim ağzı enfeksiyonunda ya da rahim içi enfeksiyonlarında yine kanlı akıntılarla karşılaşabiliriz. Ama özellikle kanlı vajinal akıntılarda biz rahim ağzı, rahim içi ve yumurtalık kanserlerinde de bu tip akıntılarla karşılaşabileceğimiz için özellikle kanlı akıntılarda, hele de bu ilişki sonrasında bir kanlı akıntıysa önemseriz ve muhakkak muayene olmalarını ve etkeni, sebebi saptayıp ona göre tedavi edilmesini öneririz.